Hepinize yeni bir günden günaydın arkadaşlar. Arkadaşlar yem gelecek. Yemciyi bekliyorum. Şurada gazlarımız var. Hazır da orada takılıyor. Ben de yemin yerini hazırlayacağım şimdi. Şuraya kar eridi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı bir eridi. Ve yağmur yağıyor 3-4 gündür. Şurayı şöyle düzlemesini açayım diyorum. Şurayı açalım arkadaşlar. Yemci gelecek. Yemin yarısını buraya, yarısını da diğer ahıra yıkmaya çalışacağım. Şimdiden iyi seyirler. Bugün neler yaparım belli olmaz. Bura arkadaşlar, şurayı kullanıyordum sürekli. Orada buz tutmuştu. Bakın buranın altı yumuşak. Burayı da alınca rahat bir şekilde halletmiş oldum. Şimdi bu içeriği temizleyeceğim arkadaşlar. Buraya yem koyacağım için burada yerlerini hazırlamam lazım. Şurada arpalarım var. Arpaların üstüne yağmur damlatıyor diye arkadaşlar arpaları kenara çekmiştim. Şimdi burayı komple düzenlemeye çalışacağım. Şimdi size iyi seyirler. Bakın arkadaşlar, burayı temizledim şimdi. Şu torba delik, buna bir tane torba alıp geleceğim. Onun dışında burayı tam toparlayınca size tekrardan bir video daha çekerim. Buranın altını süpürdüm. Bu tahtaları da böyle koymamın sebebi altından kedi geçebiliyor arkadaşlar. Ve hani sağından da arkasından da en dibe köşeye kedi girebiliyor. Bu sayede şöyle araya da bir boşluk, alt arkaya da bir boşluk. Bu sayede torbaları fare delmiyor arkadaşlar. Şöyle kömürlerimi de buraya koydum. Burayı toplayacağız şimdi.
Şimdi temizliği yaptığım yerde tahıl dökülmüştü arkadaşlar arpayla beraber. O dökülenleri şu arkadaşlara verelim. Evet arkadaşlar, temizledim. Yemi de şuraya düzeceğim. Biraz da buraya. Şurayı ayrıyetten toplayacağım. Şimdi yemin gelme saati yaklaştığı için diğer yerde temizleyeyim. Daha sonra da hem buraya inecek buzağlara hem de diğer tarafa. O yüzden diğer tarafı da temizlemem gerekiyor. Şimdi el arabamı da yıkayacağım arkadaşlar. Şurada kısa bir hortum var. Şöyle yaparsak. Evet arkadaşlar, buraya 15 tane besi indirdim. Diğer taraftakileri de el arabasıyla içeriye taşıyacağım. Bura böyle. Şimdi arkadaşlar burayı toparlayacağım. Burada da bayağı bir şeyimiz var ama şu an sadece önce yemleri koyacağım yeri toplayacağım. Şurada tahıllarım var. Onun dışında yem kalmamıştı. Sabah hayvanlara da yem vermedim. Onlara da birer kova yem dağıtırım şimdi. Şurayı bir süpürelim, toparlayalım. Bunu çöp torbası yaparım. Şunları da şöyle biriktireceğim arkadaşlar. Böyle hem alması rahat oluyor. Arpa falan kırdırdığında hem de temiz duruyor. Şöyle. Şöyle yaptığım zaman arkadaşlar gayet düzgün bir şekilde toplayacağım düşünüyorum. Bu süpürgelerde arkadaşlar babam geçen yaz bizim burada karamık deniliyor. Karamık denilen bitkinin şey de güzeldir. Meyvesi de güzeldir. Hem de bu süpürge yani çalgı.
Çalgısı da güzel oluyor. Genç dallarından toplayıp babam gibi yaptı. Neyse açıp uğraşmayacağım şimdi şurayı. Şöyle bir alalım arkadaşlar şu. Sadece şu anda yemi koyacağım yeri temizleyeceğim. Yemi koyduktan sonra diğer kalanını temizlerim arkadaşlar. Şu plastikler çok takılıyor. Bunları önce bir elimizle toplasam olacak. Evet arkadaşlar. Bitirdim. Burayı da taşımış oldum. Geçen sefer kar yağdığı için diğerlerinin hepsini diğer tarafa, torbaların hepsini diğer tarafa yemiştim. Şimdi buraya yedim. Biraz dinleneceğim. Daha sonra şunları da dökerim. Bunlarda da çürük silajlar var. Mısırların bu küflü olanlar arkadaşlar. Böyle gözükme. Bakmayın. Bunların içlerinde küf var. O yüzden buraya döktüm. Tavuklar için. Hiç az küf var diye falan. Mal hayvanlara yedirmeye gerek yok. Tavuklara bir şey olmuyor. Tavuklar yiyor arkadaşlar seçip. Onlar şimdi didikler bak başladı yemeye. İçinden tane mısırların kırıklarını falan bulup yerler. Ekip kalabalıklaşıyor. Bakalım ne kadar. Seranın içine girip şurada toz banyosu yapıyorlar arkadaşlar. Bu gördüğünüz deniz horozu. Şurada deniz horozu. Bakalım yumurta var mı? Sabahleyin bir 3 tane mi aldım? Evet, 3 tane aldım. Şimdi durum ne? Bir burada şuraya boş. Bak, yine kırılmış arkadaşlar. Attım.
Akşama kadar daha da olur bence. Cebimize alalım. Durum bu şekilde arkadaşlar. Bakın iyice sardılar şimdi. Burada eşinir, didinirler. Bunun içine yerler ne var ne yok. Gel. Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Özel eğitimliler arkadaşlar. <laughs> Bunların yeri damlıyordu arkadaşlar. Bunları buraya çektim. Bunların da yemlerini verelim. Heh. Heh. Bugün sakarlığı üstünde. Yürü.
İt nasıl kaç? Tıt! Nereye gidiyorsun lan? Tıt yürü. Kalk hadi. Kalk, saman alacağım. Saman alacağız. Kalkar mısın? Samanlı arkadaşlar biraz erittim diye düşünüyorum. Şimdi şunlara biraz saman verelim.
Burada ipim var. Onun ucunda da zincir var. Bu şekilde bağlıyorum bunu. Hava kararmak güzel arkadaşlar. Bir şu aşağıya gidip bakabiliriz. Aşağıdaki akan suda çok su var mı? Yani bir dolanalım. Ben de size etrafı <laughs> göstereyim. Suyu görüyorsunuz arkadaşlar, bakın. Burada. Akıp geliyor. Görüyor musunuz? Normalden daha yeşil gözüküyor şu an harmanlar. Ama otların boyları tabii ki kısa. Böyle. Buralardaki kar yığınlarından da eser kalmadı. Sadece burayı gölgelediği için bura kalmış. Onun dışında da şuralarda hiç kar yok. Öyle bir 3 gün önce geldim. O zamanın görüntüsünü de atarım. Ondan sonra 3 gün boyunca yağmur yağdı. Yağmur, karla karışık yağmur eridi. Ne kadar suya doydu toprak, onu da bilemiyorum ama bayağı bir su var şu an arazide. Gayet güzel. Arkadaşlar çok iyi akıyor. Yanına inelim.
Şu ağacı alalım oradan. Açılmaz. Video bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Oranın da geçmişe dönük videosunu bulursam koyarım. Hani karlar erimeden önce biraz videolar çektim arkadaşlar. Bu videoları da buraya yüklerim. Buradan seyredersiniz. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.